Yıllar yılı ben muhalefet partilerine oy verdim. Baktık gördük ki bu lafla olmuyor, icraatla oluyor. Ve Çanakkale'deki gibi 7 düvel üstümüze yüklenmişken biz de dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın destek amaçlı AK Parti'ye üye olduk.
Halkın yanında ve halka destek olduğu için ve biz gençlere yatırım yaparak geleceğimize güzel şeyler katacağını düşünüyorum. Bu yüzden AK Parti'ye üye oldum.
Geçmişi yaşadık, bugünlerde yaşıyoruz. AK Parti'nin, Cumhurbaşkanımızın Türkiye'ye çok iyi bir hizmetler yaptığını gördük. Onun için Cumhurbaşkanımıza destek olmak için AK Parti'ye üye oldum.
İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü.